Hocam İslam'da istihareye yatmak var mıdır? Bir insan benim için hayırlı mı hayırsız mı diye istihare yapılır mı?
İstihare demek hayırlısını istemektir. Hani biz birbirimize hayırlıysa olsun diyoruz ya, Ya Rabbi hayırlıysa nasip et dediğim şey var ya, istihare kelimesinin manası odur. Peki bununla ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir dua vardır. 2 rekat namaz kılın, şu duayı da okuyun. <coughs> Hatta bunu 7 kere yapın diye de Peygamberimizin öğrettiği vardır. Yani eğer içinize o iş yatarsa demek ki hayırdır, yatmazsa fazlaca peşine düşmeyin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi istişare de var. Ama istihare rüyası diye bir şey yok. Bunu çok sonraları işte İbn Abidin'de var. Diyor ki bazı şeyhler ortaya çıkardılar diyor. Yani Peygamberimize ve ashabta bu işin rüyayla bir alakası yok. İşte 2 rekat namaz kılıp Cenab-ı Hakk'a dua ediyorsunuz. Zaten Allahü Teala da estağfirullah ista'inu bis sabri ve salah diyor. Ki bu hadis-i şerif ayet-i kerimeye de birebir uyuyor. Yani sabırlı olarak ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Evet.
Bir de istihareye yatırmak olayı var. Yani bir başkası başkasının yerine istihare.
Ha, istihareye yatırmak var, doğru. Bazı yerlerde istihare memurları var. Yani şimdi hiç unutmuyorum, bizim tanıdıklardan bir hanım gitmiş bir tarikatta istihare görevlisine, işte oğlumla ilgili şunu şunu yapmak istiyorum, ne olacak diye. Ertesi gün gitmiş, hayır demiş. Kadın da çok sevinmiş. Aa, hayırlıymış diye. Şimdi gelmiş, bak bu hayırlıymış, yapacağız falan. Sonra bir başka kadın demiş ki ya o hayırlı değil, hayırdır. Yani yok manasınadır. <laughs> Bu defa da üzülmüş. <laughs> Şimdi tabii bu maalesef öyle son derece komik, son derece çirkin, son derece din sömürüsü haline getiriliyor. Bu kabul edebilir bir şey